Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Siz kova burçları için tarot kartlarımı hazırladım. Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. Sevgili kova burçları ile ilgili bu ayki aşk, sağlık, kariyer, aile hayatı, aklımdaki kişi gibi konularda açılımlarda bulunacağım. Bakalım sevgili kova burçları ile ilgili bu ay neler çıkacak? Eğer ki şu anda bu video ile karşılaştıysanız ben enerjiye çok inanıyorum. Enerjisel olarak bu ayla ilgili aklınızdaki en çok soru, soru işareti yaratan konuyla ile ilgili bir cevap alacak mısınız gibi düşünüyorum. Bu tarzda bir sürü ikili fincanlar, ikili tarot falları var. Bir şey niyet edip onlardan birini de açıp izleyebilirsiniz aslında. Hani tamamen sizin enerjinizle ilgili seçtiğiniz ve niyet ettiğiniz konuyla ilgili bakalım şansınıza ne çıkacak. Kanalıma hala abone olmayanlar varsa bu arada abone olursanız sevinirim. Ben şimdi sevgili kova burçlarının aşk, sağlık, kariyer, aklımdaki kişi bir sürü konularında açılımlarında bulunacağım hemen. Bekletmeden ilk önce aşk hayatıyla başlamak istiyorum. Bakalım aşk hayatınızda neler çıkacak. Şöyle kartlarımızı karıştırıyorum. Aşk hayatı ile ilgili bakın aşkta bir e, küçük bir sorun yaşayabilirsiniz ay içerisinde kendinizi bir dönem böyle e, yalnız hissedip böyle inzivaya çekilmek e, ilişkinizi sorgulamak durumunda bulabilirsiniz ama genel anlamıyla bakın burada mutlu bir çift. E, ...birliktelik, şans, kısmet, güzel, kendini hisseden bir joker var burada ama... ...bir konu siz yaralayabilir, biraz düşündürebilir ilişkinizle ilgili ay içerisinde. Eğer ki bir beraberliği olan burcuysanız, eğer ki yalnızsanız... ...bu içerisinde tanıştığınız biriyle uzun süreli bir e, ilişki yaşayabilirsiniz. Ama küçük bir sorun atlattıktan sonra, hani böyle hemen olmayabilir, bir olacakken olmayabilir, sonrasında olabilir bu ilişki gibi bir şey yaşayabilirsiniz. Ama ilişki anlamında, aşk anlamında biraz şanslı olduğunuz bir ay diyebiliriz. Bir şans kartları da çıkmış ama düşündüğünüz ve biraz sizi düşündürecek, biraz da kıracak bir konuda yaşayabilirsiniz ay içerisinde. Şimdi hemen kartlarımızı sağlıkla ilgili karıştırıyorum. Bakalım sağlıkla ilgili kov burçlarının bu ayki kartlarında neler çıkacak. Burçları sağlık konusunda şanslı bir ay olacaklar. Bekledikleri bir haber varsa eğer bu haberi alacaklar. E, güzel olarak temiz bir haber alacaklar. Sürpriz gelişmeler olabilir e, ve bir emek gayreti çıktı. Eğer ki psikolojik olarak diyelim ki kendinizi mutsuz hissediyorsunuz. Sizi mutlu edecek e, konulara yönleneceksiniz. Bir hobi bulabilirsiniz. Sizi mutlu edecek insanlarla bir arada bulunabilirsiniz. Ama artık ben e, bu psikolojiden sıyrılmak istiyorum, daha mutlu olmak istiyorum deyip e, yeni bir... Başlangıç yapabilirsiniz herhangi bir konuda. Bu da size psikolojik olarak iyi gelebilir. Bedenen de olabilir bu. Artık çok kilo problemim var. Artık bu ay bir spora başlayacağım, diyete başlayacağım da diyebilirsiniz. Bir haberiniz varsa eğer beklediğiniz bir tahlil sonuçlarınız bununla ilgili güzel bir gelişme olacak. Ve şans sizden yana sağlık açısından. Yapacağınız şeyler çok daha hızlı ve olumlu sonuçlar doğurabilir. Yani her zaman rejim yapıyorsunuzdur ama bu seferki biraz daha hızlı cevap verebilir gibi ya da tedaviniz daha hızlı sonuç verebilir. İnşallah öyle olsun. Hani güzel şeyler olsun hayatınızda sağlıkla ilgili. Şimdi kartlarımızı finansal ve maddi konularla ilgili karıştırıyorum. Bakalım neler çıkacak. Bakın finansal ve maddi konularda aslında Dengeli bir ay. Yani geliriniz kadar gideriniz, her şeyiniz daha doğru orantılı olabilir. Yalnız geçmişten gelen bir borcu kapatmak, canınızı sıkan bir konu varsa finansal anlamda bu ay içerisinde onu biraz böyle toparlamaya çalışabilirsiniz. Biraz dikkat etmeniz gerekebilir. Bu biraz uyarı kartı da olabilir. Para gelebilir ama gidebilir de dengede tutmaya çalışın diyor. Yani gelirinizi dengede tutmaya çalışın diyor bu kart. Ama onun haricinde de yani böyle güzel gelişmeler olabilir. Kılıç Kralı veya Tılsım Kraliçesi çıktı. Güzel haberler gelebilir. E, yaptığınız geçmişten gelen yatırımlarınızın artık kar elde ettiğini, artık böyle kazandırdığını, işte kiralık veremediğiniz evleriniz vardır, birikimleriniz vardır, bunları verebildiğiniz, diyor. artık para getirdiğini de öğrenebilirsiniz. Güzel gelişmeler olacak ama giderler konusunda da biraz dengeli olun, biraz da dikkatli olun diyor kartlarımız. E, şimdi kartlarımızı hemen alıyorum. Aile hayatınızla ilgili karıştırıyorum. Bakalım aile hayatı ile ilgili kartlarınızda neler çıkacak? Aile hayatında, aile içerisinde, yakın akrabalar içerisinde böyle canınızı sıkan, böyle bir sözüyle, bir şeyle sizi rahatsız eden biri olabilir bir konu olabilir canınızı sıkacak sanki aile içerisinde ama siz kendinizi işinize ailenizin birliğini korumaya vereceksiniz ve aile içerisinde bir konuda çok güzel bir haber alacaksınız. Bir bebek haberi olabilir, yeni bir iş, güzel bir askere çok iyi bir yere gideceği ile ilgili haber, bir sınavla ilgili çok güzel bir sonuç haberi alabilirsiniz. Aileden biriyle de ilgili çok güzel bir haber olacak. Ama yakın çevrede akrabalarla ilgili olumsuz bir konuşma, dedikodu, biz canınızı sıkan bir konu olabilir ama siz buna da takılmayacaksınız. Kendi işinize, gücünüze, ailenize bakacaksınız gibi çıkmış. İnşallah o güzel haber beklediğiniz haberdir. Hemen şimdi kayterimizi iş ve kariyerle ilgili karıştırıyorum. Ben çalışmıyorum diyorsanız iş ve kariyerle ilgili çalışan, çocuklarınız, eşiniz, bir arkadaşınız için niyet edip dinleyebilirsiniz. Hemen şöyle seçelim. İşle ilgili bakın mücadele ettiğiniz bir ay, bir konuda e, rakiplerinizle mücadele edebilirsiniz, iş arkadaşlarınızla mücadele edebilirsiniz bir konuda. Mücadele edeceksiniz ama kazanan kişi olacaksınız geleceğe dönük adımlar atacaksınız. İş ve kariyerle ilgili bir eğitime başlayabilirsiniz, yeni bir işe başlayabilirsiniz, yeni bir konuma başlayabilirsiniz. Ama yaptığınız adımlar, attığınız adımlar daha doğrusu ileriye dönük size daha büyük paralar kazandıracak. Akıllıca bir hamle yapacaksınız. Bu bazen iş değişikliği de olabilir. İşiniz güzeldir ama... Geleceğinize, size, geleceğinize daha çok katkı sağladığını düşünürüz. Başka bir işe geçebilirsiniz. İleride size o iş daha çok getirebilir. Mücadele edip böyle savaşan bir ruhunuz olacak bu içerisinde. Pes etmeyip böyle kendi kariyeriniz için odaklandığınız, çalıştığınız bir ay güzel kartlar çıktı. İnşallah öyle olsun. Şimdi kartlarımızı hemen bebekle ilgili karıştırıyorum. Eğer ben bebek istemiyorum diyorsanız etrafınızda bebek isteyen birileri varsa ona niyet edip de dinleyebilirsiniz. Hemen şöyle kartlarımızı seçiyorum. Bakın burada bir şifa kartı çıktı. Eğer sağlıkla ilgili bir sorun varsa bu ay içerisinde e, sağlıkla ilgili bir e, olumlu gelişme olacak. Bir tedaviye bir sonuç olacak. Güzel bir haber bekliyor bu kişi. Bir kadın var burada ve geleceğe dönük bir yatırım yapıyor. Yani tedavi süreci belki bir, bir şey başlangıcı olacak. Bir tüp bebek başlangıcı, bir tedavinin başlangıcı ve bu ileriye dönük. Bebekle ilgili açtığımız için bu konuları bir bebek alma haberinin başlangıcı olacak. Bu içerisinde değil belki ama bu ay içerisinde yaptığı hamleler bir sonraki aylarda onun güzel haber almasına neden olacak. İnşallah Allah herkese doğru zamanda hayırlı evlatlar versin. Sağlıklı uzun ömürlü evlatlar versin inşallah. Şimdi aklınızdan bir kişiyi tutun. Ben bu kişiyi iki türlü yorumlayacağım. Bir aşkınız, sevgiliniz, partneriniz olabilir gibi ya da kardeşiniz, çocuklarınızdan biri, bir arkadaşınızmış gibi yorumlayacağım. İki türlü de yorumlayacağım. Bakalım neler çıkacak. Şimdi ben kartlarımı seçiyorum. Siz de aklınızdan bir kişiyi tutun. Bakın bu aklınızdan tuttuğunuz kişiyle ilgili probleminiz var sizin. Kesinlikle. Ya aranızda bir ayrılık, ya bir problem, ya bir dargınlık, büyük bir kavga aranıza giren bir kara kedi, maddi manevi sorunlar, çok büyük sorunlar yaşadığınız kafanızda ee, sürekli onunla kavga ettiğiniz, belki sorunları düşündüğünüz ya da tekrar tekrar aynı şeyleri düşündüğünüz bir kişi bu. Bu kişiyle ilgili güzel bir haber gelecek. Ayrıysanız ondan bir haber gelebilir. Ee, onunla ilgili bir barışma teklifi gelebilir. O kişiyle ilgili zaten küstediydiniz değiliz ama sorunları da çözemiyoruz derseniz o kişiden size gelecek bir artık e, güzel bir adımla bu sorunları çözme şansı bulabilirsiniz ilişkinizde. Güzel bir adım e, olacak. Bu sizi rahatlatacak e, ama bu kesinlikle aklınıza tutan, tuttuğunuz kişiyle ilgili partner anlamında bir probleminiz varmış gibi çıktı ama bununla ilgili de gelişme de çıktı. Eğer ki bu kartı bir arkadaşınız, çocuklarınızdan biri gibi tuttuysanız, anne babanız olabilir ya da bu kişinin hayatında onu üzen çok biri var, hayatında üzen, kesinlikle bunu çok üzen biri var. Ve bir kara kedi, bir problem, bir dert, içini sıkan, geleceği göremeyen, biraz kaygı yaşatan, biraz endişelendiren bir sorunu var bu kişinin bu sorunla boğuşuyor. Yani o sorun artık onun bütün dünyası. Hani bazen bir aşk acısı yaşarız, bazen maddi bir sorun, bazen partnerimizle ilgili bir sorun. Ama sonra var olan diğer güzellikleri göremeyiz ve hayatın akışı bozulmaya başlar tek bir şeye odaklandığımız için. Bu kişinin hayatında böyle bir döngü var. Yaşadığı soruna çok odaklanmış ve mutsuzluk yaşıyor ama işte bu içerisinde o konuyla ilgili çok güzel bir haber alacak. Bu sıkıntısı, derdi dağılacak. Bir ferah, güzel bir haberi var. İnşallah öyle olsun. Hani varsa da öyle bir sıkıntınız, sıkıntısı ya da bu kişinin aldığı bu haberle birlikte dağılır inşallah. Ee, hepsi toparlanmaya başlayacak. Yani mucizevi bir şekilde güzel bir haber gelecek ona. Bu sorunun çözülmesine neden olacak. İnşallah öyle olsun. Çünkü arka arkaya üç tane onu gerçekten bütün hayatına etkileyen olumsuz bir gelişme, olumsuz bir şeyle boğuşuyormuş gibi çıktı. İnşallah da güzel istediği gibi bir sonuç alır. Ama diliyorum ki sizin için sevdiklerinizle geçirdiğiniz çok güzel, mutlu, keyifli bir ay olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.